Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarı çıkıyoruz. Hazırlanıyoruz. Üstüm böyle. Böyle. Üstüm göstereceğim. Altım mor bir şey var altımda. Şimdi saçımızı yapacağız. Hemen şöyle. Ama kahkülüm böyle duracak. Yani böyle salık saç gitmeyeceğim. İlk bir saçımızı tarayalım. Abi ben bu tarakla taramayacağım. Bununla tarayacağım. Orada en sevdiğim renk pembe. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Yani yorumlar devre dışı ama bir şey olmaz en azından. Birazcık saçımızı tarayalım. Taradıktan sonra hemen bir tane toka alalım. Yani bu toka mı yoksa bu toka mı? Bence bu. Sen bence bunu hayal ediyorsun. Bu daha iyi. Daha iyi. Nasıl yapsam saçımı? Şimdi şöyle yapacağım. Dur kahkülüm. Ay kahküllü bu uzadı. Çemberimi almayayım. Çember. Ay perçem. Çember ne alaka ya? Şu an yüzüm göz göremiyorum sizi. Birazcık daha alayım şuralardan. İnşallah saçım böyle şey olmaz. Güzel oldu. Perçemlerim de burada. Güzel oldu bence. Ama böyle dışarı çıksam böyle. Böyle mi çıksam? Yok ya böyle çıkmayayım. Saçımı toplayayım. Böyle mi çıkayım? Yoksa bir tane toka alıp böyle mi çıkayım? Bence böyle çıkayım ya. Böyle. Ben çok şimdi şapka takarsam yok şapka takmayayım. Zaten güneş yok. Bugün 20 Ocak'tı değil mi? Evet, bugün 20 Ocak. Arkam böyle şekilli. Böyle güzel olmuş mu? Böyle yaptım. Bence güzel olmuştur diye düşünüyorum. Kahkülüm böyle mi olsa yanıma yedek bir toka alayım. Belki saçım rahatsız ederse bunu takarım. Yani bunu da takmama gerek yok. Bunu takmama gerek yok. Dışarı süslenmeye mi çıkıyorum? Oyun oynamaya çıkıyorum dışarı. Allah'ım ya.
Daha 3 dakika olmuş. Neyse şimdi bitti böyle, burası karma karışık. Yani ona görmezden gelin. Aa, ben bunu buraya koyuyorum. Taraklarımızı biz buraya koyuyoruz. Bu benim tarağım. Ne? Bu benim tarağım. Bu bazen anneannem gelince bunu kullanıyor. Yani fark etmez. Bu da ablamın tarağı. Bir şey söyleyeyim size. 1000 abone olursak ablamın yüzünü göstereceğim. Ama 1000 abone olursak. 1000 abone olursak ablamın yüzünü göstereceğim. Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Ve ben hazırım. Yedek toka aldım. Ve mont olarak burada mont var mı? Yok. O zaman mont alıp geliyorum ben. Arkadaşlar şu an yağmur yağdığı için dışarı çıkamam. O yüzden annemden izin aldım, bakkala gidiyorum. Montumu takıp. Bakkaldan geldiğim zaman neler aldığımı gösteririm size. İnşallah gösterebilirsem. Ve görüşürüz. Yani birazdan geleceğim. Montumu takıp geliyorum. Bakkala gideceğim. Bakkaldan ne aldıklarımı size göstereceğim. Bay bay. Ama bu arada videoyu kesiyorum. Çünkü geleceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bakkaldan geldim. Bir tane böyle bir şeker aldım. Çilekli mi ne? Böyle ekşi yüz aldım. Bir tane de çokomik aldım. Çokomilk. Yani çokomilk yani o vardı. Kaç TL olduğunu unuttum. Neyse, çok yoruldum ve bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağı abone olup like atın. Bay bay.